Bugün Anadolu'muzun güzide illerinden Muş ilimizi ziyaret ediyor olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Tabii Muş'a daha önce geldim, çeşitli vesilelerle hep geldim. Siyasi hayatım boyunca geldim. Bakan olduğum dönemlerde, o dönemlerde. Ama Cumhurbaşkanı olarak ilk defa geliyorum. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı olarak Muş'u ziyaret etmek benim için gerçekten büyük bir mutluluk kaynağı oluyor. Aslında daha önce Cumhurbaşkanı olarak bütün illerimizi ziyaret ediyorum ve sizler de hatırlayacaksınız, ilk ziyaretlerimi seçildikten sonra Doğu, Güneydoğu illerimizden başladım. Daha ilk ziyaretimi hatırlıyorum. Van, Hakkari, Şırnak, Diyarbakır, bütün oraları hep ziyaret ettim. Bir takvim çerçevesi içerisinde bütün illerimize gidiyorum. Muş'a gelmek bugüne nasip oldu. Bütün bu ziyaretlerimde hep halkımızın bana gösterdiği teveccüh aslında devletine, milletine bağlılığının hep bir işareti oldu. Bugün de Muş'ta, sokaklarda, dışarıda vatandaşlarımın gösterdiği teveccühten, ilgiden dolayı hepsine candan teşekkür ediyorum. Muş, Anadolu'nun kapısı.
Muş Sultan Alparslan'ın Anadolu'yu bizlere açtığı ve bizlere yurt ettiği büyük olayın gerçekleştiği, Malazgirt'in gerçekleştiği yer, mekan. Bu anlamda şüphesiz ki Muş'un tarihimizde çok büyük yeri olduğu gibi bugün için de hepimiz için çok önemlidir. Bütün bu ziyaretlerimi yaparken bir şeyi hep ısrarlı bir şekilde, hep tutarlı bir şekilde söyledim. Türkiye'ye güvendiğimizi, milletimize güvendiğimizi, Türkiye'nin çeşitli sıkıntıları olduğunu, bunların içerisinde önemli problemlerimizin de olduğunu ama daima bu ülkede iyi şeylerin olacağına hep inandığımı söyledim ve hep iyi şeylerin olacağını da her zaman ısrarlı bir şekilde tekrarladım. Bugün şüphesiz ki bu ziyaretimin gerçekleştiği dönemde Türkiye'de gerçekten güzel şeyleri hep beraber yaşıyoruz. Türkiye'de var olan kardeşliğin çok daha güçlendiğini, kardeşlik rüzgarının çok daha güçlü bir şekilde estiğini, Türkiye'de barışın, huzurun adeta özlendiğini ve bunun için çok büyük bir arzunun artık çok açık sokaklara yansıdığını görüyoruz. Dolayısıyla bu ziyaretimizi çok önceden planladık ama bunun böyle bir iklime ve böyle bir atmosferde gerçekleşiyor olması ve bunun bu ziyarette Muş, Bingöl buralara nasip olmasını da ayrıca doğrusu büyük bir memnuniyetle karşılıyorum. Şüphesiz ki bütün illerimizin yapılacak şeyleri vardır. Bütün illerimizin ihtiyaçları vardır. Daha önce geldiğimde havalanından şehre girerken, havalanından buradan başka illerimize giderken gördüğüm manzaralardan çok daha farklısını gördüm gerçekten. Hem imar bakımından, gelişmişlik bakımından, halkın yüzünden de mutluluğu hep gördüm. Bu şüphesiz ki bana büyük bir sevinç vermiştir. Bugün gün boyu Muş'ta birçok ziyaretler yapacağım. Halkımızla, sivil toplum örgütleriyle, şehrin ileri gelenleriyle, şüphesiz ki değerli siyasetçiler, milletvekillerimiz, bürokratlar, bu şehre hizmet edenler hepsiyle bir olacağım. Hepsinden bu şehrin tabii ki hep ihtiyaçlarını dinleyeceğiz ve bunlar muhakkak ki hepsi hep yerine getirilecektir. Ayrıca bu geceyi de burada geçireceğim. Yine öğrendim ki uzun yıllardan sonra ilk defa bir cumhurbaşkanı ilimizi ziyaret ediyor. Bu da benim için ayrıca tabii ki gurur kaynağı olmaktadır.
Bu vesileyle ben bir kez daha bütün vatandaşlarıma, hepsine, başta Muşlular olmak üzere hepsine sevgilerimi ve muhabbetlerimi bir kez daha tekrarlıyorum. Ve inşallah çok daha iyi günlerin, çok daha aydınlık geleceklerin hepimizi beklediğini ve bu iyi günler, bu daha aydınlık günler için her bakımdan hepimizin iyi niyetle, sabırla, el birliği içerisinde çalışmamız gerektiğini burada bir kez daha hatırlatıyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Efendim, sorumuz olabilir mi? Türkiye'nin en önemli gündem maddesi çözüm süreci ve siz de bu süreç gündemdeyken böyle bir ziyaret gerçekleştirdiniz. Sizin bu ziyaretinizin sürece katkıları neler olabilir?
Şunu tekrar etmek isterim. Ben Doğu ve Güneydoğu Anadolu'muzu sürekli ziyaret ettim. Bu bölgede gelmediğim bir iki ilimiz kalmıştı. Biri Muş ve Bingöl'dü. Dediğim gibi takvim çerçevesinde bugüne nasip oldu. Ama daima halkımızın ve vatandaşlarımın daima devletine, milletine bağlılığını her yerde gördüm bu coşku. Şüphesiz ki sıkıntılarımız vardı. Şüphesiz ki sıkıntılarımızı görmemezlikten gelme gibi bir durumda olamazdık. Biliyorsunuz bunu ben daima tekrar ettim. Bunu en zor günlerde de cesaretle konuştum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de konuştum. Başka yerlerde de konuştum. Ama daima da ümidimi bunun barışla, bunun büyük bir kardeşlikle, var olan kardeşliğimizi daha da pekiştirecek şekilde gelişeceğine olan inancımı daima korudum. O bakımdan inanıyorum ki bu gezi, bu vesileyle bu havanın daha da pekişeceğini, herkesin çok daha bir araya geleceğini, birbiriyle çok daha fazla kucaklaşacağını buna inanıyorum. Çünkü insanların fıtratında aslında sulh vardır. İyilik vardır insanların fıtratında. Diğerleri anormal durumlardır. Bu topraklarda yüzyıllarca, bin yıldır Alparslan bu kapıları bizlere açtıktan sonra hep beraber yaşamış halkımız, herkesin kökü farklı olabilir, etnik farklılıklar olabilir, hatta dini farklılıklar olabilir, mezhep farklılıkları olabilir. Çünkü biz büyük bir ülkeyiz. Biz bir imparatorluk bakiyesi olan bir cumhuriyetiz. Bugün imparatorluk değiliz ama imparatorluğun bütün renklerini, imparatorluğun bütün zenginliklerini de üstümüzde bugün Türkiye Cumhuriyeti taşıyor. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin, bu devletin, bu milletin çok geniş olduğunu, büyük olduğunu ve tabii ki büyük olunca farklılıklarınız olacaktır. Biz bir vilayet milleti, devleti değiliz ki, bir şehir devleti değiliz ki.
Çok geniş bir coğrafyamız var, doğumuz var, batımız var, kuzeyimiz var, güneyimiz var. Dolayısıyla vatandaşlarımızın, halklarımızın farklı farklı gelenekleri, farklı farklı kültürleri, farklı farklı etnik yapılar da olabilir. Bunlar hepsi bizim gerçeklerimizdir ve bizim de zenginliğimizdir. Önemli olan şey memleketimizin gelişmiş demokrasilerde olduğu gibi demokratik standartlarını, hukuk standartlarını geliştirmek, yükseltmek. Ayrıca şüphesiz ki bu kadar inançları bir olan, bu kadar yüzyıllardır, bin yıldır beraber yaşamış bir milletin vicdanlarına da ters gelen davranışlar, uygulamalar varsa bunların da şüphesiz ki kaldırılması, bunların da muhakkak ki düzeltilmesi hepimizin görevidir. Dolayısıyla kendi irademizle, kendi arzumuzla hep beraber bunları düzeltmek, standartlarımızı yükseltmek bize doğrusu onur verir. O açıdan ben bugünkü sizin de söylediğiniz ki bu iklime, bu sürece rastlamış olan bu ziyaretimin ben ayrıca vatandaşlarımız arasındaki zaten var olan kardeşliğin daha da güçlenmesine vesile olacağına inanıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, uzun yıllardan sonra ilk defa ilimizde zat-ı halinizi ağırlamak hem şahsım hem vatandaşlarımız adına bizim için mutluluk verici, onur verici olmuştur. Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz efendim. Ayrıca hediye konusundaki sizin teamülünüz gereğince sizin ziyaretiniz anısına 5000 adet fidanı toprakla buluşturduk. Vatandaşlarımızla beraber diktik. Sizin adınıza da kendi ellerimle bir fidan dikmiş olduk. Bizim hediyemiz o fidan olacaktır inşallah size.
Sağ olun.
Eğer kabul ederseniz.
En güzel hediye bu benim için.
Evet.
Tabii en güzel hediye vatandaşlarımın gösterdiği sevgi ve muhabbet şüphesiz ki. Ayrıca bu da kalıcı olacağı için buna da çok memnun oldum.
Teşekkür ederiz efendim.